Kurban Bayramı güzel bir bayram. Her gün et yiyenler dışında fakirler de et yiyecekler diyor İsmail. Zaten o yüzden Kurban Bayramı'nda yapabildiğiniz kadar yardım yapın diye sürekli duyurular var. Sürekli teşvik çalışmaları var. Umarım ki siz de elinizden geldiği kadar bu bayram boyunca hangi şekilde olursa olsun et bağışlayabilirsiniz ya da çeşitli şekillerle yardım yapabilirsiniz. Umarım o yardımları gerçekleştirirsiniz. Yardımlardan bahsettik. Önümüz Kurban Bayramı dedik. Özellikle Kurban Bayramı'nda daha çok yardım yapalım. Bu et olmak zorunda değil dedik. Herkesin koşulu el vermeyebilir. Kıyafet olabilir, araç gereçler olabilir, günlük malzemeler olabilir. Mesela Darülacize Türkiye'de biliyorsunuz çok önemli bir kurum. 600'e yakın orada yaşayan kişi var. Aynı zamanda orada bir çocuk evi olduğunu da söyleyelim ve bu bayramda ben ziyarete bulunacağım oraya. Arkadaşlarımla aynı şekilde ve oradan paylaşımlar belki yaparız sizlerle. Bunun sebebi de şu, daha fazla kişiyi teşvik edebilmek. Bakın oraya gidip sadece bir ziyarete bulunabilirsiniz. Bayram boyunca açık 10.30-16.30 arası. Ok Meydanı'nda bulunuyor ve çocuklar kısmı da var. Kimsesiz çocukların olduğu 0 ila 6 yaş arasındaki çocukların olduğu bir yerde var. Bir şey almanız da gerekmediğini söylüyor yetkililer. Sadece ziyarette de bulunabilirsiniz. Yani gidip sohbet edebilirsiniz o insanlarla. Tek istedikleri bir sohbet, bir merhaba diyen bir insan belki de oradaki çoğu kişinin, dedemiz yaşında, anneannemiz yaşında çoğu kişinin. Bu bayramda gidip bir ziyaret edebilirsiniz onları. Bir saatinizi, 2 saatinizi ayırabilirsiniz. Ya da bir şeyler alabilirsiniz. En çok ihtiyaçları olan şeyler şunlar, günlük ihtiyaçlar. Yani aklınıza gelebilecek günlük ihtiyaçlar neler? Diş macunu, iç çamaşırı olabilir, sabunu olabilir. Bunun gibi şeylere ihtiyaçları varmış. Yani öyle çok pahalı, illa kurban bağışlamam lazım gibi de düşünmeyin. Yalnızca yardım için gidin bir sohbet edin mesela. Bir merhaba deyin, bir selam verin. O bile hem onları mutlu edecektir hem de sizi mutlu edecektir, emin olun.